Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şişecam fabrikasının analizini yapacağız. Kısa, orta ve uzun vadede gelebileceği dirençleri ve gidebileceği yerleri inceleyeceğiz. Bilançosuna, karına, zararına, FAVÖK'üne, F K'sına bakacağız. Ee, şişecam e, yıl içi en yüksek yirmi, otuz bir doksan, otuz bir seksen seviyelerini gördü. Yukarıda bir otuz bir seksen direnci var. Aşağıda gelebilecek yerleri otuz kırk altı. Onun da biraz daha aşağısı yirmi dokuz kırk seviyeleri direncidir. Hisse trendinde gidiyor. E, yatay, uzun yatayda gidiyor trendinde ise. Süper trend al vermiş. E, günlük ortalamalara bakıldığında. E, hedef bana göre elli altmış seviyeleri var. Daha, daha yukarıları var. Yani ya şuralarda yatayda gidiyor çıkıyor. Yatayda gidiyor çıkıyor. Yani biraz şu trendde hareket eder sonra tekrardan çıkar. Yani kırk ilk seviyeleri kırk. Yani otuz bir seksen seviyesini kırdıktan sonra bir kırk beş lira kadar gelebilir hisse. Şu, şuralar hep direnç. Şuradan bakalım. Kısa ve orta vade için. Kısa ve orta vade için otuz bir yetmiş sekiz seviyesini kırdıktan sonra otuz üç otuz altı yukarıdaki direnci var. Orayı da kırarsa yukarıda bir otuz beş lirası çok rahat var. Yatayda gidip yuk-, yukarı doğru çıkartıyorlar kağıdı. E, kağıt kar eden bir kağıt BIST otuzda alınabilecek ya, e, temettülük, e, yatırımlık e, bir kağıt yani. E, gidebileceği yerleri var açıkçası. Hektaş, Sasa gibi gidebilir. Yani kağıt yedi sekiz liralardaydı. Şimdi bakın otuz, otuz otuz bir lira seviyelerinde. kırk elli lirası var kağıdın bana göre. E, fiyat otuz bir otuz altı, hal-, halka açıklık oranı yüzde kırk dokuz, yıllık değişim iki yüz doksan bir, N A M e, yüz on dört, R S altmış yedi sıfır dokuz, temettü verimi bir on yedi, öz sermaye karlılığı otuz sekiz yetmiş iki, net büyüme oranı iki yüz seksen beş, biraz düşük kalmış diğer şirketlere göre. Net kar marjı yirmi beş yetmiş sekiz, F K'sı normal altı yirmi altı, FAVÖK'ü ise yedi yedi seksen yedi seviyelerinde. Endekse göre grafiği zaten BIST otuzun olmazsa olmazı hisselerinden şişecam. Ağır gidiyordu birkaç yıldır, sonra patlattılar dirençleri ve devam ettiler gitmesine. Hemen hemen endeksle aynı seyirde gitmiş. Net satışlar gün geçtikçe artmış. Sasa ve Hektaş incelemesi gelecek bu videodan önce. Sasa ve Hektaş gibi net satışlar iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi iki yılına kadar katlanarak gitmiş. Yani iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi yılına kadar normal seyirde gitmiş. iki bin yirmi yılında bir atağa geçmiş satışlar yirmi üç, yirmi üç seviyelerine kadar gelmiş. FAVÖK çeyrek beş, beş milyon seviyelerinde.
Karlılık, brüt kar marjı da aynı o şekilde iki bin yirmi iki yılının üçüncü ayında kırk otuz yedi iken iki bin yirmi ikinin altıncı ayında otuz yedi yetmiş dokuz. Burada biraz düşüş yaşanmış açıkçası. Ee, çarpanlarına bakalım. Fiyat yirmi bir buçuk iken piyasa değeri, defter değeri altmış beş e, milyon sekiz yüz elli dokuz bin seviyelerinde. F K'sı dört yirmi dokuzmuş yirmi bir buçuk seviyelerinden. Hisse başı kar bir yetmiş altı, hisse başı kar yıllıklandırılmış beş sıfır bir seviyelerinde. Ee, kağıt gidebilecek türden bir kağıt. BIST otuzda endekse göre hareketler olur. Düşüş ve çıkış. E, F I P de bozuldu şurada. Ee, dedim bir yatayda gidiyor, yatayı bozuyor, bir daha yatayda gidiyor, bir daha çıkıyor. Şimdi biraz yatayda gider. Yani direnç biraz silkelerler şuralarda. Ee, otuz bir seksen seviyesini kırdıktan sonra otuz bir, e, pardon otuz üç kırk seviyeleri var yukarıda. Aşağılara gelirse değer yirmi dokuz buçuk ilk direncidir. Yani kısa ve orta vade için sert düşüşler olursa yirmi dokuz buçuk ilk seviyeleridir. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça